Photoshop'u kullanarak web siteniz için resimler, menüler ve benzeri çalışmalar hazırlayabilirsiniz. Ziyaretçilerin sayfaların yükleme işlemini fazla beklememeleri için kullandığınız resimleri parçalara ayırarak bekleme süresini kısaltabilirsiniz. Bu işlem için araç paletinde bulunan Slice aracını tıklayın. Şimdi resmin üzerine sol tıklayıp imleci sürükleyerek ayırmak istediğiniz ilk parçayı belirleyin. Kesmek istediğiniz diğer bölümlerde varsa onları da kestikten sonra Slice aracının simgesi üzerinde sol tıklayıp farenin sol tuşunu basılı tutarak kısa bir süre bekleyin. Şimdi de menüden Slice Select aracını tıklayın. Kestiğiniz parçalar üzerinde düzeltme yapmak isterseniz parçaların köşelerindeki tutamaçları tıklayıp sürükleyerek gerekli değişiklikleri yapabilirsiniz. Son düzeltmeleri de yaptıktan sonra kestiğiniz dilimlerin özelliklerini değiştirmek için parçanın üzerinde çift tıklayın. Slice Type menüsünde bulunan Image seçeneği dilimin korunmasını sağlar. No Image seçeneği ise dilimdeki resmi siler. Image seçeneğini tıkladıktan sonra resme isim verebilir ya da No Image'ı seçip H T M L alanına istediğiniz kodu girebilirsiniz. OK düğmesini tıklayarak bu dilim için yaptığınız düzenlemeleri kaydedebilirsiniz.